Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi yedi bin lira kasam var. Geçtim bir Bigger Bass Bonanza'ya. Balıkçı dayımızın yanına geldik abi tekrardan. Lafı uzatmadan otuz altıdan çeviriyoruz. Şöyle nefisinden en güzelinden üç balık atmasını beklerken size oynadığım siteden bahsedeyim. Matador Bet'teyiz abi. Yorumlar kısmına en başında sabitledim. Güzel bak. Güzel bir aradama aldık. Yorumlar kısmında en başa sabitledim abi Matador Bet'i. Siz de bir girip oradan göz gezdirebilirsiniz. Oo güzel. Güzel bak, ikidir. Çok güzel ara ödeme alıyoruz otuz altıdan. Bir tık arttırdık. Artık zamanı geldi. kırk sekizden çeviriyoruz. Hadi bakalım güzelim. At bakalım o üç balığını görelim abi. O nefisinden üç balığı görelim. Of güzel. Geldi işte. Fazla kasa erimeden geldi. Ara ödemelerle başladık. Güzel ara ödemelerle başladık. Şimdi de bonusta çarpı iki çarpı üç abi erkeninden, en erkeninden gelmesi lazım. Gelsin ya, istiyoruz abi bugün. Bugün güzel şeyler olsun istiyoruz. Bak kafadan resmi yakaladık. Devamı gelsin abi. Ardı arkası kesilmesin bak şu ödemelere işte. Şu ödemelere kesilmesin. Aynı kez abi ikidir. Çok güzel ödemeler kaçıyor ama yapma be oğlum. Tamam kendini gösteriyorsun da biraz da ödeme versen. Veya bir dinamit bonusu gelseydi çok güzel olurdu. Bakar mısın şuraya? iki tane yedi yüz yirmi. Bak kırk sekizden bonusa girdik. üç yüz lira verip bırakma bizi. Son bir resim daha. Son bir resim daha. Tamam çarpı ikide yaparız. Çarpı ikide olur abi güzel şeyler. Kendini göster tamam baba ya. Kendini göster sadece şu an son spinde. Çok güzel be. Çok güzel. Kendini göstermedi. üç yüz lira da buradan verdi. Güzelsin oğlum. Çarpı ikideyiz. At burada da güzel güzel resimlerini. Coştur bizi. Coştur bizi abi. doksan altıya geldim. Ufağa geldin yine. Çarpı ikideyiz ama bak ne yatsan iki ile çarpacağım. Ufak değil abi. Biraz daha bir tık daha yüksek olması lazım. Bak şunlar gibi. Veya bu gibi abi. Allah'ım sen ne yapıyorsun oğlum? Güzel. İkinci resmi de yakaladık. Lan iki resim daha at. Arka arkaya. Yapıştır iki resmi daha. Çarpı üçe bir gidelim. Çarpı üçün de bir tadına bakalım. Erkenden. Güzelsin. Son bir resim işte baba. Son bir resim bak. Buradan güzel aldık. Bir resim daha atarsa coşarız abi. Hem coşarız hem coştururuz. Bir resim daha lan baba. Çarpı üçteyiz bak bir resim daha atarsan. Allah'ım iki bin dört yüz bak son spin. Allah cezanı vermesin ama senin be.
Allah be. Lan oğlum sen nasıl bir şeysin be. kırk sekizden birkaç tur çevirdik abi. altmıştan devam ediyoruz şimdi. Şurada bir yerde bir gelse. Artı oğlu artıdayız zaten. Daha da güzel artıya geçirir abi bizi. Daha da muhteşem artıya geçirir bizi. Çok güzel be. Çok güzel be. İşte budur abi. İstediğimiz bu be. Dördüncü balık da geliyor da bakma. Naz yaptı o. Hiç sıkıntı değil. Şimdi olsun o istediğimiz abi bak. Şimdi olsun işte o. Güzel kafadan resim geldi. Harikasın oğlum. Böyle devam bak. Bak böyle devam. Allah'ım kaçan şu ödemeye bakar mısın ya? Bu da aynı şekilde lan arka arkaya kaçıyor. Güzel iki resim yakaladık işte budur. Arka arkaya iki defa güzel ödeme kaçtı. İki defa da güzel balık yakaladık, resim yakaladık abi. Güzelsin hadi bak. Bir resim daha atıyorsun. Çarpı ikideyiz. Kutucuk dolduracağız. İki resim geldi. Mükemmelsin sen be. Hem çarpı ikideyiz hem bir kutucuk doldurduk. Harikasın be oğlum sen. Abi kutuları doldurmaya devam bak. Kutucukları doldurmaya devam. İki resim daha gelse çok çok tatlı olur. Aşırı tatlı olur hem de işte budur be. Budur be. Güzel de aldık. Güzel de kutu doldurduk. Şu iki spinde bir resim daha görsek hiç fena olmaz abi. Çarpı üçe çok kolay gideriz işte bak. Çarpı üçe çok kolay gideriz. Ananın yurdunu senin ben be. Kaçan ödemeye bak. Neyse abi çarpı ikideyiz. dokuz spin iki resim lazım bize. Çarpı üçe gidip koymamız için. Güzel bir resim geldi abi şimdi. Son bir resim daha. Son bir resim daha. Hadi bak. Coşacağız. Uçacağız, coşacağız abi. Bir resim lan. Lan uzatma, abartma, bir resim çok güzel yere geldi abi hem de bir resim. Çok güzel bir yere geldi. Çek baba garaja, çarp bakalım. iki bin sekiz yüz. Koyduk abi koyduk. Matador Bet farkıyla koyduk abi işte gördüğünüz gibi. Matador Bet yine dağıtıyor, yine dağıtıyor abi. Girin baba siz de vurun abi. Matador Bet'e vurun. Vurun abi. Çok güzel abi. Çarpı üçte de bir kutucuk doldurduk. Harikasın be sen oğlum. Lan çarpı on mu lan yoksa? Çarpı on mu lan yoksa? Son spin. Gelmedi. Hiç sorun değil. Çarpı üçteyiz baba. Gönder gelsin şimdi işte. Gönder gelsin mükemmellikleri. Lan buraya bir atsam var ya dünyalar alacağız be. Lan buraya da lan lan şuna bak be.
Abi hadi artık. Resimlerini göster. Böyle işte. Böyle göster işte abi. Böyle göster. Daha çok içinden geçelim. üç bin. Koyduk abi. Balıkçının içinden içinden böyle geçeriz işte abi. Böyle geçeriz. İki resim daha görecek miyiz? Çarpı ona gidecek miyiz acaba? Neden olmasın abi? Neden olmasın? Bir spinde iki resim görür müyüz veya arka arkaya? Son iki resim lazım. Olmazsa da olur abi. Hiç sıkıntı değil. Olmazsa da olur. Olmazsa da olur. Babalar gördüğünüz gibi Matador bak, Matador Bet yine formunda, yine vurduruyor. Şöyle abi. Biraz birkaç tur çevireceğim. on sekiz bine kadar çeviririm. Gelirse devam, gelmezse tamam, gelmedi. Tamamdır abi. on sekiz binle kaçıyoruz. Koyduk. Kaçmalara devam abi. Yapacak bir şey yok. Yani dur limitin olacak abi. Yoksa devam ederdim. Gaflete girmeye gerek yok yani. Onu demeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.